Black Wall Street, yok edilen bir hayal. Bu dönemde Amerika'nın kalbinde siyahların refah ve başarı dolu bir topluluk kurduğu bir yer vardı. Hareketli bir topluluk gelişiyordu, Greenwood. Bu mahalle siyah Amerikalıların ekonomik ve sosyal olarak yükseldiği bir yerdi. Black Wall Street olarak bilinen siyah mükemmelliğinin bir simgesiydi. İşletmeler, bankalar, tiyatrolar ve daha fazlası burada bulunuyordu. Sokaklar siyahlara ait işletmelerle doluydu. Her köşede bir başarı hikayesi vardı. Doktorlar, avukatlar ve eğitimciler kendi topluluklarına hizmet ediyordu. Bu profesyoneller topluluğun temel taşlarıydı. Greenwood, siyah direncinin ve başarısının bir kanıtıydı. Herkesin gurur duyduğu bir yerdi. Dönemin yaygın ayrımcılığına ve ırkçılığına tam bir tezat oluşturuyordu. Bu topluluk, ayrımcılığa karşı bir direniş sembolüydü. Ancak bu canlı topluluk, ırksal gerilimin temeli üzerine kuruluydu. Her an patlamaya hazır bir bomba gibiydi. Beyazların kini yüzeyin altında kaynıyordu. Bu kin her geçen gün daha da artıyordu. Greenwood'un refahı arttıkça kıskançlık da büyüyordu. Beyazlar bu başarıyı hazmedemiyordu. Black Wall Street'in başarısı ırk hiyerarşisine bir meydan okumaydı. Bu meydan okuma beyazların öfkesini körüklüyordu. Bu kızgınlık yakında Greenwood'u nefret dolu ateşli bir cehenneme çevirerek patlayacaktı. 1921'de bu hayal bir gecede yok edildi. Nefret tohumları, Tulsa'da büyüyen gerilimler. 20. yüzyılın başları Amerika'da büyük bir ırksal çekişme dönemiydi. Jim Crow yasaları ayrımcılığı zorunlu kılıyordu. Linç, siyahlar için korkunç bir gerçeklikti. Tulsa, dışarıdan görünen ilerlemesine rağmen bu zehirli atmosfere karşı bağışıklık kazanmamıştı. Beyaz üstünlüğü derinden kök salmıştı. Ekonomik eşitsizlik nefreti körüklüyordu. Beyaz Tulsallar, Greenwood'un başarısını kıskançlık ve şüpheyle izliyordu. Söylentiler ve önyargılar yayılarak birçok kişinin zihnini zehirliyordu. Bir trajedi için sahne hazırdı. Olay, yanlış bir suçlama ateşi tutuşturuyor. 30 Mayıs 1921, görünüşte önemsiz bir karşılaşma kaosa dönüştü. O gün Tulsa'nın kalabalık sokaklarında sıradan bir gün gibi görünüyordu. Ancak bu sıradanlık kısa sürede yerini büyük bir trajediye bırakacaktı. Genç bir siyah ayakkabı boyacısı olan Dick Rowland bir asansöre bindi. O sırada asansörün operatörü olan Sarah Page ile karşılaştı. Bu karşılaşma, tarihin akışını değiştirecek olayların başlangıcı oldu. Beyaz asansör görevlisi Sarah Page çığlık attı.
Ne olduğu belirsizliğini koruyor. Ancak bu çığlık toplumda büyük bir yankı uyandırdı ve olaylar hızla kontrolden çıktı. Ancak söylentiler bir orman yangını gibi yayıldı. İnsanlar arasında hızla yayılan dedikodular gerilimi artırdı ve toplumsal huzursuzluğa yol açtı. Irksal önyargıların körüklediği saldırı suçlamaları ortaya atıldı. Bu suçlamalar toplumdaki ırksal gerilimleri daha da artırdı ve olayların şiddetlenmesine neden oldu. Yerel bir gazete olan Tulsa Tribune kışkırtıcı bir makale yayınladı. Irk nefretinin alevlerini körükledi. Bu makale toplumdaki öfkeyi daha da artırdı ve olayların kontrolden çıkmasına neden oldu. Beyaz çeteler, Rowland'ın linç edilmesini talep ederek adliyeye akın etti. Fitil ateşlenmişti. Bu olay, tarihin en karanlık sayfalarından birini yazdı ve büyük bir trajediye yol açtı. Tulsa Irk Katliamı, saatler süren akıl almaz şiddet. 1921 yılında Amerika'nın kalbinde, Tulsa'da tarihin en karanlık günlerinden biri yaşandı. Rowland'ı korumaya kararlı silahlı siyah adamlar öfkeli kalabalıkla karşılaştı. Silahlar patladı. Durum hızla tırmandı. Bu sadece bir mahalleyi değil, bir topluluğun ruhunu savunma mücadelesiydi. Bir çatışma olarak başlayan şey tam teşekküllü bir katliama dönüştü. Şiddet kontrol edilemez bir şekilde yayıldı ve masum insanlar hedef alındı. Nefretle beslenen ve sayılarından cesaret alan beyaz isyancılar Greenwood'a saldırdı. İşyerleri yağmalandı ve yakıldı. Evler moloz yığınına döndü. Bu sadece fiziksel bir yıkım değil, aynı zamanda bir topluluğun umutlarının ve hayallerinin yok edilmesiydi. Birçoğu silahsız olan siyah sakinleri avlandı ve soğukkanlılıkla öldürüldü. Bu, insanlık tarihinin en acımasız ve trajik olaylarından biriydi. Greenwood sokakları kan gölüne döndü. Şiddet saatlerce sürdü. Her köşe başında, her sokakta dehşetin izleri vardı. Hava duman kokusuyla, silah sesleriyle ve masum insanların dehşet dolu çığlıklarıyla doluydu. Bu, tarihin unutulmaması gereken bir sayfası olarak kalacak. 5. Bölüm, Sonrası sessizlik, adaletsizlik ve kalıcı yaralar. Şafak sökerken bir zamanlar gelişen Greenwood harabe halindeydi. Yanmış binalardan ve paramparça olmuş hayallerden oluşan bir çorak arazi. Resmi ölüm sayısı bilinmiyor. Tahminler yüzlerceden binlere kadar değişiyor. Binlercesi evsiz ve yoksul kaldı. Adalet reddedildi. İşlenen zulümlerden kimse sorumlu tutulmadı. Sigorta talepleri reddedildi. Katliam büyük ölçüde tarih kitaplarından silindi. Hayatta kalanlar sesleri kısılmış, travmaları derinden gömülü halde parçaları toplamak zorunda bırakıldı.
6. Bölüm, Gerçeği ortaya çıkarmak, tanınmaya giden uzun yol. Onlarca yıl boyunca Tulsa ırk katliamı fısıltı halinde kaldı. Adaletsizlik ve kayıtsızlığın altında gömülü karanlık bir sır. Hayatta kalanlar, acılarını ve travmalarını sessizce taşıdılar. Ama gerçeğin su yüzüne çıkma gibi bir yolu vardır. Son yıllarda Amerikan tarihinin bu korkunç bölümüyle yüzleşmek ve kabul etmek için büyüyen bir hareket var. Komisyonlar katliamı araştırdı, toplu mezarlar keşfedildi. Hayatta kalanlar yürek burkan hikayelerini paylaştılar. 7. Bölüm, Acı Mirası, Alınmamış Dersler, Tulsa'nın bugünün dünyasındaki yankıları. Tulsa ırk katliamı, ırksal şiddetin dehşetinin acı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bu trajedinin mirası uzun bir gölge düşürmeye devam ediyor. Sistematik ırkçılık devam ediyor. Ekonomik eşitsizlikler devam ediyor. Ve ırksal şiddet tehdidi renkli toplulukları rahatsız etmeye devam ediyor. Tulsa'nın yankıları, her polis vahşeti eyleminden sonra adalet için haykırışlarda duyulabilir. Eşitlik ve hakkaniyet için süregelen mücadelede görülebilirler. Tulsa'nın dersleri trajik bir şekilde geçerliliğini koruyor. 8. Bölüm, Tulsa'yı hatırlamak, adalet, uzlaşma ve iyileşme çağrısı. Tulsa'yı hatırlamak, geçmişte yaşamak anlamına gelmez. Kurbanları onurlandırmakla ilgilidir. Tarihimizden ders almakla ilgilidir. Irksal travmanın kalıcı mirasını kabul etmekle ilgilidir. Tulsa'yı hatırlamak bir eylem çağrısıdır. Adalet, uzlaşma ve iyileşme için bir çağrı. Irksal adalet mücadelesinin henüz bitmediğinin bir hatırlatıcısıdır. Herkes için daha adil ve eşitlikçi bir toplum yaratma çağrısıdır.